Kızım, İngilizce saymayı biliyor musun sen?
Evet hocam.
Say bakalım 10'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Seven nerede?
Sevenler eve gitti hocam. Biz de onları yaktık bir cigara.
Bitch, I got it out the muscle. You wanna fight on tussle? I'm talking about.
Kahve götürüyorum kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahvelerim kahve.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Aşkı kazandım. Tamam tamam, bir numarasın. Tamam tamam, öp beni, sev beni, senle aşka doymam. Tamam tamam, aşkı kazandın. Tamam tamam, bir numarasın.
Gidenler gitsin, sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık. Biz döndük, bir de dağlar yansın. Ya da mahalleme karlar yağsın.
Kızım, İngilizce saymayı biliyor musun sen?
Evet hocam.
Say bakalım 10'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Seven nerede?
Sevenler eve gitti hocam. Biz de onları yaktık bir cigara.
Galiba sanırım evliyim artık. Anam babam bile beni ona verdiler. Kimse korumadı beni evlilikten, bir de torun istediler. Yuh! Sağa sola baktım, pırıl pırıl tanrım. Donlarımı bile ütülüyor resmen.
Ceren, seni çok seviyoruz. Her zaman arkandayız. Yaldız'ın kızları seni çok seviyor.
Hadi kendini bana öttür. Her yerim yanıyor, ateşimi söndür. Bitiyorum ah, yanıma yaklaş. Rengin benzin soldu, bu yüzümü güldür.
Ayağım kanadı çekti dırıf tıf tıf. Televizyon kapalı çek dırıf tıf tıf. Oradaki poşet.
Paramparça bir kalple karşına geçip bunları söylediğim için kusura bakma. Özür dilerim ama umarım senin de kalbini çok kırarlar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı.